Bak şimdi ne yapıyoruz bunda biliyor musunuz? İyice ezberliyoruz. Çok eminmiş gibi boş bir kareye koşuyoruz, tamam mı? Aşırı eminmiş gibi ama böyle. Sonra yanındakine geçiyoruz.
Tamam.
Beni anladınız mı?
Hı hı.
Yani yanlış kareye koşacağız 3 kişi ama yanında da doğru kare olacak.
Ha bu ikili de işe yaramaz büyük ihtimal ama deneyelim.
Sonunda. En sonda, en sonda.
Tamam.
Umarım sikilmeyiz biz bunu yaparken.
Ya içimden bir ses düşeceğiz diyor ama.
Tamam, ben portakallıyım. Aa salak. Düştü amına koyayım. <laughs> Aptal orospu evladı ya.
Muz, kiraz, portakal.
Kiraz, muz, elma, portakal abi.
Muz, kiraz, portakal.
Ben bir el giriyorum.
Portakal, muz, kiraz, portakal, muz, kiraz, portakal. Muz, kiraz, portakal.
İlk bir kişi düşecek. Düştü.
Tamam hadi.
Tamam bak burası. O bir dakika çok şey var ya.
Portakal. Elma.
Muz, karpuz, üzüm, portakal. Muz, karpuz, üzüm, portakal. Muz, karpuz, üzüm, portakal. Muz, karpuz, üzüm, portakal. Muz, karpuz, üzüm, muz, karpuz. Kiraz ne? Ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Ya ben ya geri zekalı Doruk o kadar çok saydın ki unuttum ya.